Merhabalar sevgili Koç burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizin için su falı bakacağım arkadaşlar. Şöyle zamansız zaman aldım niyetimi. Beni ne zaman izlerseniz o zamanla uyumlanacak bu açılım. Su falı bakalım öncelikle. Daha sonra ise tarot kartlarımı da açacağım sevgili dostlarım. Ama önce su falı ile başlamak istiyorum. Şimdi arkadaşlar, bu falı ne zaman izlerseniz o zamanla uyumlanacak. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Dileğinizi tutup beni dinlemeye başlayabilirsiniz. Ve ben de hemen başlıyorum. Şimdi sevgili Koç burcu dostlarım, özellikle bugün yarın böyle yakın zamanlarda sizi telaşlandıran bir şeyler var. İlk gördüğüm bu. Bir şeyi de ya böyle bir telaşla bekliyorsunuz ya da bir işle ilgili olabilir ya da yapacağınız, atacağınız bir adım, yapacağınız bir şeyle ilgili olabilir. Biraz telaşlı gördüm sizi. Fakat merak etmeyin, üstesinden geleceksiniz. Yani çok heyecanlandığınız bir konuda başarı elde edeceksiniz. Yüzünüz gülüyor. Yüzünüz gülüyor arkadaşlar. Bu ara biraz bunalmışsınız. Çoğunuzla ilgili bunu görüyorum. Biraz da böyle rahatsızlıklarla falan mücadele ediyor olabilirsiniz. Fakat bunu geçmiş etkisinde gösterdi. Yani bazılarınız sağlık sorunlarınızla uğraşmış olabilirsiniz geçmiş yakın dönemde. Şu anda şifalanmalar, ferahlamalar, artık bazı durumların geride kalması şeklinde görünüyor sevgili Koç burcu dostlarım. Şimdi sizi defalarca arka arkaya arayacak birisi var. Telefonlarınız hiç susmuyor. Mesajlar, aramalar arka arkaya gelecek arkadaşlar. Bir anda böyle şaşıracaksınız. Beklemediğiniz bir kişiden geliyor bu arama çünkü. Ve alelacele bir anda bir yere gideceksiniz. Bu kişiyle görüşmeye de gidiyor olabilirsiniz. Çünkü size söyleyecekleri oldukça önemli ve dikkat çekici görünüyor. Bazılarınız için diyorum, çok önemli kararlar alıyorsunuz. İşle ilgili bunu almışsınız çoğunuz. İş değişimi istiyor olabilirsiniz. Bazılarınız işten ayrılmayı düşünüyor olabilirsiniz. Çok fazla sıkıştığınız konular var çünkü. Ve korkularınız, kaygılarınız çok öne çıkmaya başlamış. Bir nefes almak istiyorsunuz. Bazı Koç burcu arkadaşlarım işle ilgili bazı şeyler durulabilir. Tabii bu sizin tercihinizde olacak sevgili Koç burcu dostlarım. Şimdi sizi sürekli böyle gözlemleyen, dinleyen ve taklit eden birileri görünüyor. Bakın birileri sizi taklit ediyor. Demek ki bir şeyleri başarıyorsunuz. Demek ki bir şeyleri güzel gerçekleştiriyorsunuz. Doğru adımlar atıyorsunuz. Dikkat çekiyorsunuz ki bazı insanlar da bunun üzerinden sizi takip ediyorlar arkadaşlar.
Böyle taklitleriniz olabilir etrafınızda. Dikkatinizi çeker. Birileri sizi taklit ediyordur. Ama taklitler asıllarını yaşatır arkadaşlar. Birileri farkında, yani etrafınızdaki insanlar da bu durumun farkında gördüğüm kadarıyla. Şimdi çok üst üste gelen olaylar olmuş ama maddi olarak özellikle borçlanmalar yaptıysanız bu borçlanmalardan yavaş yavaş kurtulacaksınız. Arkadaşlar borçlarınızı ödeyeceksiniz. Maddi olarak ferahlayacaksınız. Çok rahatlayacaksınız inşallah. Ve bundan sonrasında biraz daha böyle maddi olarak iyileşmeler görünüyor hayatınızda. Bir de eğer bekliyorsanız toplu paranız gelecek sevgili Koç burcu dostlarım. Şöyle bir de kartlarımıza bakalım mı? Evet, bir şeylere öfkelendiğinizi, kızdığınızı gösteriyor. Peki neye öfkeleniyorsunuz? Arkadaşlar bir şeylerin bu ara yavaş ilerlemesine öfkeleniyorsunuz ve kızıyorsunuz. Bir şeyler gecikiyor. Beklediğiniz zamanda olmuyor. Ya bir haber bekliyorsunuz sevdiğiniz bir insandan, o haber bir türlü gelmiyor. Ya da bir işle ilgili gelişme oldu olacak, oldu olacak diyorsunuz ama bir türlü olmuyor. Bu da sizi kızdırıyor ve bir taraftan da merak ediyorsunuz neden olmuyor, neden gerçekleşmiyor diyerek. Bayağı bir soru işaretleri var kafanızda. Ve arkadaşlar hiç ummadığınız şeyler oluyor hayatınızda. Bir şeyler gecikiyorsa bunda bir hayır var. Lütfen bu konuyla ilgili sabırlı olun. Yani eğer ki olmasını istediğiniz bazı şeyler şu an için gerçekleşmiyorsa zamanı gelmedi demektir. Hayırlı güzel zamanını bekliyor demektir. Lütfen bu konuyla ilgili bu şekilde bakmaya çalışın. Şimdi arkadaşlar kimin hakkında yanıldınız? Birisinin hakkında yanılmışsınız ve bu kişinin hakkında yanılmak sizin hayatınızdaki dengeyi adeta bozmuş. Ve bu kişinin yüksek bir egosu var. Ve o yüksek egosunun karşısında aslında sizin hayatınızı kötü bir şekilde etkilemiş. Bakın ayrılıklar, mesafeler aldıysanız eğer bir kişiyle, sevdiğiniz bir kişi ile ve bu kişiye karşı kırgınlıklarınız varsa lütfen bazı şeyleri zamana bırakın arkadaşlar. Çok fazla kaygılandığınızda ve ondan çok fazla haber beklediğinizde, acaba arayacak mı, aramayacak mı, gelecek mi, gelmeyecek mi dediğinizde bazı enerjiler değişebiliyor ve bu kişi uzaklaşabiliyor. O yüzden zamana bırakın ve rahat olun. Yüzleşme yakın. Yani yan yana geleceksiniz, yüzleşeceksiniz ve de konuşacaksınız sevgili Koç burcu dostlarım.
Bu ara hayatınızda istemediğiniz şeyler oluyorsa eğer birazcık daha bazı şeyleri durdurmakta, dinlenmekte fayda var. Manevi olarak da aslında dinlenmeye ihtiyacınız var diyebilirim. Şu ara en çok istediğiniz şey aslında mutlu olmak. Mutlu olmakla ilgili hırs yapıyorsanız eğer, haydi bir şeyler düzelsin, iyileşsin diyorsanız eğer, bu konuda arkadaşlar birazcık daha sabırlı olmanız gerektiğini gösteriyor. Olaylar güzel gelişecek, merak etmeyin. Hak yerini bulacak diyor inşallah. Eğer haksızlığa uğradıysanız, sıkıntı yaşadıysanız, eğer şu anda da bir haksızlığa uğruyorsanız, bununla ilgili de içinize atıyorsanız, kimseye söylemiyorsanız, ah ediyorsanız arkadaşlar ahınız çıkacak ve hakkınızı alacaksınız diyor. Özellikle aile içerisinde aile konularınız gündemde olacak, hane içerisinde konularınız gündemde olacak ve sizin güçlü olmanız gereken bazı konular konuşulacak arkadaşlar. Hane içerisinde güçlü olun, güçlü durun. Yeri geldiğinde sessiz kalın ama yeri geldiğinde kendinizi ifade edin. Hane içinde, aile içinde diyor. Bazı korkularınız var diyor ama bu korkuları aşacaksınız ve huzur, güven ortamı hane içerisinde sağlanacak diyor. Sizi kıskanan birisi var arkadaşlar. Kıskanıyor sizi etrafınızda ama siz bu kişiyi çok da önemsemiyorsunuz. Kıskanırsa kıskansın diyorsunuz. Çok da önemli değil diyorsunuz. Ve arkadaşlar bazı şeylerden, bazı kişilerden, bazı arkadaşlıklardan belki de vazgeçmek istiyorsunuz. Çünkü şunu ayırt etmeye başlamışsınız. Bazıları enerjinize iyi geliyor ama bazıları enerjinizi sömürüyor arkadaşlar. Bunun farkındalığını yaşamışsınız ki çok da güzel bir kart açıldı. Yıldızınız yükseliyor diyelim. Özellikle hangi alanda başarılı olmak istiyorsanız ve hangi alanda bir şeyler iyileşsin istiyorsanız bununla ilgili güzel gelişmeler yakında sizi bekliyor sevgili koçlar. Evet, teşekkürler beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.